Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir sonraki gelecek dev güncelleme hakkında konuşacağım. Sizinle birlikte yani. Öncelikle Sable World yani The Unknown diye bir katil de gelmişti. Ondan sonraki güncelleme hakkında konuşuyorum. Alan Wake güncellemesi nedir diyeceksiniz. Fotoğrafı koyacağım. Ama onun dışında John Wick filmleri izleyenler varsa oradaki şey karakteri geliyor işte John işte o karakter geliyor. Hatta bunun oyunu bile var yani. John Wick oradaki uzun saçlı adam yani o karakter geliyor. Bunu zaten koyacağım. Bu karakter geliyor. Bununla birlikte 3 perk gelecek. Belirli bir açıklama var geleceğine dair. Ama ne zaman gelecek diye bir açıklama yok. Şu zamanda, şu tarihte gelecek diye bir açıklama yok. Şöyle ki 2-3 aya kalmaz gelir. Onu söyleyeyim. Çünkü neredeyse her güncelleme 4, 6 ya da 8 aya kadar sürebiliyordu. Ya büyük ihtimalle gelir. Bir de grafik ayarı nasıl yapılır ona hakkında bilgi vereceğim. Ama ondan önce videoyu şey yapalım.
Okay, I want to wake up now.
En sonunda koyacağım video.
Seriously.
Önce grafik ayarı nasıl yapılır onu göstereyim. Burada arkadaşlar böyle üçgen şekli var. Buna basıyoruz. Bu aşağı doğru settings diyor. Graphics diyoruz. Buradan istediğiniz telefonunuza uygun low, medium, high, ultra, custom seçebilirsiniz. FPS değeri de akıcı oynamanızı sağlıyor. Elbette ki telefonunuz ısınabilir diyor burada zaten. Ben 45 FPS'te low ayarlarda oynuyorum. İsterseniz o Alan Wake güncellemesinin fotoğraflarını koyayım. Ve şimdiden görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle bir bilgi vermek istemiştim. Çünkü bazıları gerçekten gelecek güncellemeleri çok merak ediyor. Ben bunun hakkında bir video yapmıştım ama bir daha video yapayım dedim. Küçük bir video. Çünkü teker teker video olarak atınca insanlar hangi güncellemenin geleceğini fark ediyorlar. Zaten başlığa da hangi güncellemenin geleceğini yazacağım. O zaman o fotoğraflar ya da her neyse videolar gelsin.